Herkese merhaba. Ben TradingView Türkiye ekibinden Lidya. Bu videoda size TradingView alarmlarını nasıl oluşturacağınızı anlatacağım. Öncelikle istediğimiz bir varlığı seçiyoruz. Ben burada Apple hissesini açtım. Alarm oluşturmak için birkaç yol var ve onları size sırayla anlatacağım. Öncelikle burada gördüğünüz mouse'u hareket ettirdiğimde burada bir artı butonu çıkıyor ve bir fiyatla birlikte çıkıyor. Bu butona tıkladığım zaman Apple için alarm ekle butonuna tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi burada hemen bir alarm çizgisi oluşacak. Kontrol etmek için üzerine tıklıyorum iki kere ve varsayılan olarak fiyatla kesişme alarmı olarak ayarlanmış. Burada benim seçtiğim artı butonun olduğu fiyat var. Tek seferde bu alarmı almak istiyorum ve açık uçlu, yani hiçbir zaman tarihi geçmeyecek. Uygulamadan bildirim alacak. Ayrıca alarm tetiklendiği zaman küçük bir pencere çıkacak önümde. E-posta olarak bu alarmı alacağım. Ayrıca webhook yardımıyla Discord kanalımıza da bu bildirim gelecek. Burada istersem kısa bir metin koyabiliyorum. Mesela buradan al kendime bir not ve kaydet diyorum. Bu alarmı silmek istersem buradan sil diyorum. Alarm oluşturmanın ikinci yolu grafik üzerinde sağ tıklayıp tekrar alarm ekle butonuna tıklamak. Bu sefer alarmımız varsayılan ayarlarla oluşturulmayacak. Kendimiz eklememiz lazım. Burada istediğimiz ayarı seçiyoruz. Genelde ben kesişme kullanıyorum. Burada istediğim fiyat değeri var. Bunu her zaman yapalım. Açık uçlu uygulamadan bildir. Açılan pencerede göster. E-posta olarak almak istemiyorum. Webhook olarak da almak istemiyorum. Burada tekrar bir not yazabiliyorum ve oluştur diyorum. Gördüğünüz gibi çizgi, alarm çizgisi tekrar burada oluşturuldu. Alarm oluşturmanın üçüncü yolu yukarıdaki alarm butonu. Bu butonun üzerinde durduğumuzda kısa yolda çıkacak. Onu sonra deneyeceğiz. Önce butona tıklayalım. Tekrar istediğimiz bir ayarı seçelim. Fiyatımız tek seferlik. Buradaki ayarlarımız ve notumuz ve oluştur diyoruz. Burada farklı bir noktada alarm oluşturdum ve gördüğünüz gibi iki çizgi olarak çıktı. Alarm çizgilerini çizdiğimiz trend çizgileriyle karıştırmamak için buradaki işarete bakıyoruz. Veya üzerine geldiğimizde zaten alarm olduğu anlaşılıyor. Şimdi dördüncü ve son yolu gösteriyorum. Daha önce burada belirlenen kısa yolumuz.
Alt artı A butonu ve tekrar bu pencereye çıkıyoruz. Kesişme fiyatımız ve buradaki ayarlar. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şey mouse'um burada 175'te mesela 175'te olsa bile Alt A yaptığımda fiyat değeri aslında şu anki değerle aynı olacak. O yüzden bunu ayarlamamız lazım. Kendimiz yazmamız lazım. Ayarları da aynı şekilde yapıyoruz. Notumuzu ekliyoruz ve oluştur diyoruz. Benim için en hızlı ve en pratik yol buradaki artı butonu. Bu butonu ayarlardan aktif etmeyi unutmayın. Bazen çıkmayabiliyor. Bunu ayarlardan, buradaki ayarlardan ayarlayabilirsiniz. İstediğim fiyatı buradan seçiyorum. Artı butonuna tıklıyorum. Alarm oluştur diyorum ve gördüğünüz gibi varsayılan ayarlarımla alarmım oluşturuldu. Şimdi diyelim ki ben bu alarmları istemiyorum ama çok fazla alarmlarım da var. Bunları yönetmek istiyorum. Buraya alarmların penceresine geliyorum ve bütün alarmlarımı burada görebiliyorum. Gördüğünüz gibi son koyduğum alarmlar bunlar ve bunları buradan durdurabiliyorum, düzenleyebiliyorum veya kaldırabiliyorum. Koyduğum bütün alarmları buradan görebilirim. Gördüğünüz gibi bu durdurulmuş. Bunu silmeyi seçiyorum. Bunu da silmeyi seçiyorum veya bunu durdurulmayı deneyelim. Manuel olarak durduruldu. Sonra kaldırıyorum. Çizgiler anında yok oldu çünkü artık alarmımız yok bu varlıkta. Peki sadece fiyat değerlerine göre mi alarm oluşturabiliyoruz? Hayır, indikatör üzerinde de alarm koyabiliyoruz. Mesela göstergelerden hareketli ortalamayı seçelim. Bunu ayarlayalım. 50 yapalım. Burada gördüğünüz gibi fiyat 50 günlük hareketli ortalamayı aşağıya kırmış. Ve diyelim ki ben bu ortalamanın üzerinde bir alarm oluşturmak istiyorum. Alarm çizgisinin üzerine sağ tıklayıp alarm oluştur butonuna tıklıyorum. Burada fiyat alarmlarından biraz farklı ayarlarımız var. Onlara tek tek bakabilirsiniz. Bütün ayarları yaptıktan sonra oluştur diyorum ve burada tekrar çizgim belirlenecek. Alarm menüsünde de bu şekilde çıkacak. Hareketli ortalama 50 alarmı. Farklı şekilde nasıl oluşturabiliyorum? Tekrar dediğim gibi artı butonuna tıklayıp bu sefer Apple için alarm değil, hareketli ortalama için alarm ekliyorum. Ve tekrar aynı şekilde çok hızlıca alarm çizgim belirlendi.
Sadece hareketli ortalamalar için değil, diğer bütün indikatörler için de alarm oluşturabilirsiniz. Umarım bu içerik size faydalı olmuştur ve ileride kullanırsınız. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.